Ee, öğretmenlikle ilgili e, çok sayıda soru var burada da ben e, bir sürü hepsini toplamıştım ama e, sadece kamu atamalarını düşündüklerini görüyorum ben.
Evet.
Şimdi sen sayılar çıkarmıştın Serkan, onları da paylaşalım istiyorum.
Evet. Yani şöyle, on yedi milyon beş yüz seksen sekiz bin öğrencimiz var mevcut sistemde. dokuz yüz doksan üç bin tane de öğretmen var bu sistem içerisinde ve devletin alımlarına baktığımız zaman, son on yılın alımlarına baktığımız zaman iki bin sekizde yirmi bin, iki bin dokuzda on dokuz bin, iki bin onda elli bin, iki bin on birde elli üç bin, iki bin on yedide yine bir iki tane atama oluyor. Bir Şubat'ta oluyor, bir Haziran'da oluyor. Ve bu sistem içerisinde de e, şu ana kadar beş yüz binden fazla devlet öğretmeni istihdam ettirmiş.
Evet.
Hmm.
Ama hani şunu konuşabiliriz mesela. Üzerine konuştuğumuz şey şuysa eğer, niye mesela bir endüstri mühendisi tercih yapacak çocuk veya bir diş, diş hekimliği tercih yapacak çocuk e, devlete atanmalıyım düşüncesi içerisinde değilken öğretmenlikte biz bunu görüyoruz.
Ve isyan ediyorlar değil mi atanmayınca?
Yani isyan ediyoruz. Yani kim?
Biraz bu yaklaşımı ben doğru bulmadığım için özellikle bu soruyu sordum.
Evet.
Yani öğretmenlikten mezun olunca sadece kamuda çalışılır gibi bir algı var.
Yok, öyle bir algı yok.
Hı, bunu düzeltmek lazım.
Yani sektörün çok büyük bir kısmını, işte hocam burada
Evet.
Hı hı.
benim yani konuşmam terbiyesizlik ama hani yüzde dörtlük, yüzde beşlik özelleşme oku, özel okullaşma oranı olan bir ülkede bahsediyoruz biz. Bunun giderek arttığını düşünürsek eğer biz, öğretmenlik en garanti mesleklerden bir tanesi.
Evet.
Özellikle kendini yetiştirmişse, kendi farklı alanlarda özellikleri varsa ve bu işi seviyorsa, insanları seviyorsa, e, üzerinde başka bir işin alternatif olmayan e, işlerden, mesleklerden bir tanesi bence.
Evet. Bir tanesi. İbrahim Hocam, bu konuda sizin yorumunuzu da alıp programı kapatacağım.
Ben de aynı kanaatteyim. Hı hı. Ee, özellikle son yıllarda, son on yıl içerisinde özel okullaşma oranı yüzde üçten yüzde dokuza çıktı. Bu hızla gidersek üç sene sonra yüzde on beşlere gelecek. Yani Türkiye'deki e, okulların yüzde on beşi özel okul olacak ve dolayısıyla özelde de e, öğretmen adaylarına çok büyük bir şans ortaya çıkmış oluyor. Onun için devlete de özel sektöre de çalışabilme imkanı e, çıkmış olacak. Ve bir şey daha söyleyeyim. Bugün bir milyon öğretmenin olduğu bir ülkeden bahsediyoruz. Yani yüzde beşi bile sirküle olsa, emeklilik vesaire gibi, yine sürekli devlet kanalı da açık olacaktır diye düşünüyorum.
Açık olacak. Evet.
Bu elli bin eder. Oldukça yüksek bir rakamdır bu. Zaten şu anda da kamunun en önemli yükü Milli Eğitim Bakanlığı'dır. Bütçede de ilk sıraya alıyor.
Evet, en büyük bütçeyi oluyor.
Dolayısıyla e, devlet kanalında da özel sektörde de öğretmenlik garanti bir meslektir.
<laughs>
Özellikle seven için, öğretmenliği seven bir aday için tercih edilecek en önemli bölümlerden biri diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim.